Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü video hoş geldiniz. Bu arada video derken bir tuhaf oldu. Neyse. Buraya makarna hazırladım bayağı bir. Şurada konserveler var, yoğurt var. Şimdi bunları hazırlayıp köpeklere vereceğiz. Ondan sonra son durumları göstereceğim. Böyle hazırladım. Şu konserveden 4 teneke koydum. Bak bak. Gıdık da yiyor. Dur. Dostlarım burada böyle tavşanlar aldım yeni. 4 tane, hangisi kız hangisi erkek emin değiliz. Bir gün şu var ya, şu havayı giden kahverengi beyazlı, o çıktı. Koşuştu falan, köpekler kovaladı. Ama ben tabii ki önce davranıp bir şekilde yakaladım. Şu alta girdi. Şimdi yavru kopaylarımız var. Onları da bunlara alıştırıyorum. Çünkü biz kopay yavruları tavşancı yetişsin istemiyoruz. Yani domuzcu yetişsin istiyoruz. Macar bayağı iyiydi. Tavşan öyle aşırı bir tepki vermedi ama o siyah beyaz olan fıstık, o bayağı bir tepki verdi. Şimdi bu tavşanları köpeklerle sosyalleştireceğim. Çünkü olur ya çıkarlar, kaçarlar, bir şey olur. En azından burada gezdikleri zaman hani köpekler bir zarar vermesin. O yüzden yavaş yavaş alıştıracağım. Lan gel gel gel. Bunlar yavru da gariban. Şimdi bu arada şuraya bir gidelim. Cellatı bağladık. Çapo'nun yemeği verildi. Bak bitirmemiş yemeğini. Niye yemedin? Sıcak mıydı kral? Ha? Dostum Halip keçimiz de bayağı mutlu. Geldi, bununla video çektik ama fazla video çekemedim. Havalar inanılmaz sıcaktı. Gündüz insan bitkin oluyor sıcakta. Video çekemedik. Bu arada civcivlerimiz 4, 5, 6 eksildi dostlarım. Annesinin yanında salıyorum. Bir şey olmaz dedik ama nasıl oluyorsa eksildi. Ben büyük bir ihtimal bu kalanları ayrı bir kafes yapıp salmayacağım büyüyene kadar. Yoksa eksilecek. Ona üzüldüm baya. Ya tavuk işi gerçekten zor. Ya düzgün bak hayduta bak ne güzel gitti. Tavşanları kovaladı, hemen geldi. Tavuk işi mesela yaşatması şey. Ya düzgün kafesli olacak, telli olacak. Bizim bu yavru kopaylar, havadaki atmaca, kartal bunlar uğraştırdı. Şimdi şurada biliyorsunuz bir Çalışma yaptık. Taşları bayağı topladık dostlarım. Arif Can'la sağ olsun. Bir günde bitirdik. Bir kısım taşları şuraya çektim. Şimdi birazdan akşamüstü bunları serinken dizmeye başlayacağım etrafına. Bu şekilde buraya da bir 3 küçük kasa bıraktırdım Arif'e. Hatta bir gün öğlen biraz denedim ama inanılmaz sıcak olduğu için vazgeçtim. Buraları, bu taşları dekor yapacağız. Şimdi şura aylar sonra, yani bayağı bir bekleme sonucu taşlarını topladık. Arif Can'la konuştum. Çünkü burayı artık yeşillendirmek istiyorum. Bura düzgünce ama burası gibi olmayacak, şu taraf gibi. Yok bombeli mombeli, yok taş falan. Burası sabit, düz bir şekilde olacak. Burası bir part daha pullukla geçilecek. Pullukla geçildikten sonra çıkan büyük taşları toparlayacağız. Ondan sonra kazaya dediği bir şey varmış. Onunla da tohum atıp teraslanacağız. Ondan sonra kazayla attıktan sonra yine üstte kalan taşları toparlayacağız. Burası 10 numara çıkacak. Yani benim inanılmaz rahatsız ediyor buraya bu şekil ama en azından taşları, o büyük taşlar bayağı topladık. Yine kaldı ufak tefek ama önemli değil. Onları halledeceğiz. Şurada ufak tefek taşlar var. Bunlar kaybolacak zaten. Görürsünüz. Yalnız şu dikenin tehlikeli olduğunu öğrendim. Şu var ya, ben bilmiyordum. Bunun üstüne şu tohumları, gördüğünüz gibi tohumları var. Hatta tohumlar da çıkmaya başlamış bak. Atacak neredeyse, dökülmeye başlamış. Bunlar tehlikeliymiş dostlar. Bunlar dökülünce seneye daha çok çıkıyormuş. Ben tabi bilmiyordum. En zararlı dikenlerden biri bahçede. Bunu hemen kökünden söküp atacağım. Bir orada var. Bir tane şurada var. Bayağı söktüm, yaktım. Ama bu da sökülecek. Yoksa bu arada elim yine kesildi. Konserveler keskin. Hızlı hızlı iş yaptığımızdan dolayı. Bunlara dikkat edeceğiz. Ya şu taşlar toplandı ya. Vallahi çok sevindim. Şu bahçeyi bir orta buraya 10 numara yapacağım dostum. Buraya sulama sistemi yapılacak. Profesyonel. Yemyeşil yapacağım. Düz ve yeşil olacak. Artı koyunlarımıza da yarayacak. Koyunlar, tavuklar burada salıp yiyebilecekler arada. Yeşillenince tabii. İyi, köpeklerin yemek işi tamam. Bu arada çavuşla hırçını merak ediyorsanız hırçın bağlı. Çünkü hırçın benim güvercinlerimi öldürdü, iki tanesini. Uçan kuşlar iniyor oraya, orada bağlıydı hırçın. Çok canımı sıktı, o yüzden onu bağladım. Tavuğa falan bir şey yapmıyor ama güvercine sakata geldi. Çavuş da diğer tarafta bağlı. Dün de vukuat oldu. Ben dün akşam meraya çıktım.
Meraya çıkınca koyunları otlatmaya bunların hepsi domuz vardı bir tane. Instagram'da paylaştım. Domuza çöktüler. Tabii yayınlamadım onun videosunu. Böyle bir domuzlu muhabbetimiz oldu ama bu seferki domuz biraz büyüktü. Erkek bir domuzdu. Şu aşağı kısımda ben tam koyunları gezdirirken bunlar bir koştu. Bir baktım domuzlar gidiyor 4-5 tane. Hemen zaten bu arada hırçın inanılmaz hızlı bir köpekmiş. Onu gördüm tekrar. Yani o kadar bu köpek çok bağlı kalmış, kapalı kalmış. Antalya şehrinde yaşadı. Şehir merkezinde. Nefessiz olmasına rağmen o domuzun kokusunu aldılar, bir koştular. Ben şaşırdım. Ama güzel. Domuza falan süper tereddütsüz çöktüler. Hepsi takım yaptı. Yani çavuş, hırçın, hayal, haydut ve cellat. Beşi birdi. Çapo da vardı ama Çapo küçük. O bir şey yapamadı. Zaten çok köpek sayısıydı. Dostlarım yalnız hırçın gerçekten kendini, ben zaten biliyordum onu da bir kere daha gördüm. Çok cesaretli bir köpek gerçekten. Şimdi herkesin yemeğini verdik. Şimdi ben bu taşları toparlayacağım. Bu taşlar çıkacak. Ondan sonra Antalya'ya gitmem gerekiyor mahkeme için. Tekrardan mahkemeye gideceğim. Kötü oluyor dostlarım ya. Beni maddi sıkıntıya sokuyor. Şşt, Hayal. Şu Antalya'ya git gel 3-4 bin TL'ye gidiyor. Bak Hayal tavşanlara bakıyor. Kızım dokunma onlara. Bak normalde şunun içine bir çakal olsun, tamam mı? Kümes. Burayı kazmaya çalışır, girmeye çalışır ama bakın tavşana öyle bir tepki yapmıyor. Bu köpek çok akıllı, yani biliyor neyin olduğunu. Ne oldu Haydut, sen mi diyorsun beni? Dur dikenler batacak, dur. Çok akıllı bir köpek. Ne oldu kızım? Bak yeni tavşanlar geldi. Bu tavşanlara çok dikkatli olmamız lazım. <clears throat> Bunları şimdilik buraya çıkarttım. Günde bir iki kere çıkartacağım ki hani köpekler görsün. Hani anlasın ki bunlar tehdit unsuru falan değil. Yalnız Hayal'in tüyüne bakın. Süper kızım. Şşt, yapma. Bunlar dost. Biraz ufaktan şey yapmaya başladı. Böyle tepki veriyor. Baba tavşan da onu kokluyor orada. Ay gariban kardeş. Şşş, yapma kızım yapma.
Şuna bakın dostlar. Kuş tüylerine bak. Hırçın geliyor, inen kuşu burada anasını satayım yakalıyor, öldürüyor. Ama köpeği de suçlamıyorum ki. Yapmaz dedim ama yaptı. Oluyor dostlarım ya, böyle yerde gerçekten aksilikler olabiliyor. Ha, benim gibi yaşayıp birçok insan aksilik oluyor ama tabii benim gibi video çekmediği için sizler bilmiyorsunuz. Zannediliyor ki mesela sade ben hep hata yapıyorum, hep ben oluyorum. Aslında herkesin başına gelen şey, herkesin koyunu da ölüyor, tavuğu da ölüyor. Maalesef sade sizler görmüyorsunuz. Çünkü herkes YouTube yapmıyor. Lan çift git. Bak bak bak. Hayal ufaktan bir şey ama. Biraz fazla ilgilendi. Haydut mesela hemen gitti. Baktı, ha bak başladı kazmaya. Tamam. Ama yine bir çakala falan yaptığı tepkiyi yapmıyor. Şşt, vay. Geç. Geç. Yalnız tüyü müyü inanılmaz. Geldiğinden beri köpek kilo aldı. Tüyleri parlaklaştı. Kalite şeyi arttı. Çok iyi bakım yaptım dostum Hayal'e. Hiç bu köpek hep ekmekle büyüdü. Ekmekle yaşadı. İtilip kalkıldı hep sürüde. Ama ben gerçekten onunla iyi ilgilendim. Şimdi bu tavşan kardeşleri ahıra götürelim. Bir günlük yeter. Şşt, yapma kızım yapma. Dur dur. Bunları buraya koyacağız ama üstü kapatacağım çünkü zıplıyor bu. Kızım dostu dost, tamam mı? Yapma. Bunlar kardeş kardeş. Dostlar burada da videonun sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gıdıklara bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.